Evet, evet, evet. Evet Yusuf amirim katildi.
Ya Bekir nereden biliyorsun katil olduğunu?
E sen nerede bilirsen katil olmadığını?
Aman katilin bizim mahallede ne işi var Bekir?
Katilin bizim mahallede ne işi var? Tabii. Ne arasın bizim mahallede katil? Zaten ondan olmuyor mu bu şey kapanır, karakol kapanır? Sana iyilik ediyorum, sana haberin yok.
Ha. Sen o yüzden.
Mahallede niye bir tane Çınaraltı canavarı olmasın? He? Sen niye yakalayamayasan? Ben sana iyilik ederim.
Ya bırak Bekir'i. Ha. Sen o yüzden.
Evet, evet o yüzden. Yani Çınaraltı canavarı. Gördün mü resmi? He? Çınaraltı canavarı. Yusuf amirim bunu herkese duyuralım. Anlıyorsan mı? Ne olur böylece sokaklarda eğer bir tedirginlik, bir cızırtı, bir kıpırtı, bir korkaklık bilmem ne olur. Olur. Ne olacak o zaman? Karakol dolacak. Böylece ne olur? Karakol kapanmaz. Öyle değil mi?
Aferin Bekir. Helal olsun. Vallahi süper fikir. Yalnız bak ne yap biliyor musun? Sabah erkenden gel, bunu çok inandırıcı bir şekilde rapor et. Yoksa başkomiserim inanmaz, kesinlikle bunu raporu falan ettirmez.
Hele dadaş hoş musan, dolu musan, hoş musan, ayakların yan basir, yoksa sen serhoş musan? Hele dadaş hoş musan, dolu musan, boş musan, ayakların yan basir, yoksa sen serhoş musan?
Öyle mi?
Hey, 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 hey! Bak çekirdek ye.
Yok ya, şimdi görev başında.
Ya işimiz yok, gücümüz yok. Görev başında olsan ne olacak? Hele al. Hele dadaş hoş musan, dolu musan, boş musan? Ben bir gideyim. Gezeyim geleyim. La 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 la.
Vay be. Bu evde son kahvaltı ha. Artık bu kalabalık sofraya veda zamanı.
Hay Allah'ım ya. O ne çocuğum öyle akşam yemek de ayrı, sabah kahvaltı da ayrı. Sen ne zaman istiyorsan gel.
Kamyonet ne zaman gelecek Ahmet?
Gelir birazdan. Sen ne yaptın Gülden? Eşyaları paketledin mi?
Evet, koliler hazır içeride.
Tamam, ben de yatak odasını bir sökerim şimdi.
Ya Ahmet! Yahu ne üzülüyorsun yavrum? Artık özgürsün be. Evet. Baba baskısı yok. Fry'sın fry. İstediğin hayatı yaşa. <laughs> Babalara gitmeyeceksin. Baba baskısına son.
Yok dayıcığım, aşk olsun. Olur mu öyle şey? Benim babam baskı yapmaz.
Aa, Ahmet, <laughs> dünya fani, ölüm hani. Kendi hayatını yaşayacaksın yavrum.
Ne baskısı ya? Ne baskısı? Gazanfer, burada kimse senin gibi yaşayamıyor. Bizim buralarda hayat zordur. Sen bilmezsin.
Ya enişte Allah aşkına hayat dediğin nedir ki? İki nefes arası. Sana mı düştü tasası? Cebin yok ki öbür tarafa götüreceksin. Kim götürdü bugüne kadar ha? Sen mi götüreceksin? <laughs> Onun için boş ver. Takma kafana böyle şeyleri. Ayrıca yiyeceksin. Varken yiyeceksin, yiyeceksin. Çünkü sen yemezsen çocukların yer, seni hatırlamazlar bile.
Tövbe estağfurullah. Nasıl söz öyle dayıcığım?
Dünya fani, ölüm ani. Kendi hayatını yaşayacaksın yavrum.
Fehmiciğim nereye?
Ben doydum. Size afiyet olsun.
Ne oldu ya?
Artık bu kapıyı açtığımda sen mi geldin yavrucuğum diye koşamayacaksın Rukiye Sultan.
Öyle olacak. <laughs> Ne yapalım?
Öyle.
E, boş kalacak vallahi.
Ay ya.
Tabii canım ama yok yok şimdi. Ee, şey ayrı eve çıkıyorsunuz diye ayrılmıyoruz ki. Değil mi? Siz bize gelirsiniz. Biz size geliriz hep böyle. Allah hani dert keder vermesin.
Allah korusun.
Allah korusun böyle bir şey olsa da e, yan yana oluruz gene. Bu akşam gelelim mi biz size? Oturmaya gelelim mi bu akşam?
Vallahi gelin, iyi olur, gelin.
<clears throat> A Ahmetciğim, yani ay anneciğim evde her yer her yerde yani ev pis bir de üstüne üstelik.
Canım.
Ben bir toparlayayım gelirsiniz yani.
Hı.
Yarın gelin, yarın. Yarın bekleriz anneciğim.
Tabii tabii tabii. Yarın olur. Yarın olur.
Geceleri artık camda beni beklemeyeceksin. Bundan sonra Gülden artık camda beni bekleyecek anne.
Ay tabii öyle be.
Ahmet bir dakika ya, anlamadım. Ben niye seni geceleri camda bekliyorum?
Annem bekliyor.
Ahmet. Valla artık babanın elini öp. Hadi bakalım. Öp, öp, öp.
Öpeyim baba.
Heh.
Hadi oğlum hadi binin arabaya, dikkatli dikkatli gidin. Hadi bakalım.
Canım.
Anneciğim ağlama. Lütfen ağlama.
Tamam tamam.
Ağlama.
Fehmiciğim. Fehmiciğim baktın mı iyice düşmesin, sıkı sıkı bağlasalardı.
Tamam merak etme ya Rukiye, bağırma ya.
Ay Ahmet bizi unutma ablam, tamam mı?
Nurten abla iki sokak öteye gidiyoruz. Bir yere değil yani. Hadi Allah'a ısmarladık.
Olsun be. Ne olacak? İki, iki olsun, üç olsun.
Hadi hadi dikkatli gidin hadi. Hadi.